Hocam. Uyanın hocam. Günaydın.
Günaydın. Bir şey mi oldu? Doktor mu geliyor?
Yok yok. Doktor falan yok. Benden başka kimse yok.
Ne oluyor?
Kendiniz bugün nasıl hissediyorsunuz hocam? Birazcık daha iyi misiniz?
E işte. Bu ne?
Sizin için bir sürprizim var.
Mete? Nereye gidiyoruz?
Sürprize gidiyoruz. Hadi hadi. Gidelim hocam, binin de.
Mete, tekerlekli sandalyeye binmek istemiyorum.
Ama halsizsiniz hocam. Yorgun düşersiniz ve sonra...
Mete, yürüyerek gitmek istiyorum.
Peki.
Nasıl bilmezsiniz be? Nasıl görmezsiniz? Karım sizin sorumluluğunuzdaydı. Nasıl nerede olduğunu bilmezsiniz?
Lütfen sakin olun beyefendi. Araştırıyoruz. Buralardadır. Nerede olacak?
Mete denen o serseri de yok. O kaçırdı karımı, anlıyor musunuz? Mete kaçırdı karımı. Allah kahretsin! Kahretsin!
Hadi siz de bahçelere falan iyice bakın.
Karımı kaçırdı memur bey. Şikayetçiyim.
Sakin olun beyefendi. Ne olduğunu bana anlatın.
Karım bugün taburcu olacaktı. Onu almak için geldim. Odasına baktım yoktu. İşte bunun kardeşi kaçırdı karımı.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele
Hocam yoruldunuz mu?
Biraz.
tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Hemen dinleneceğiz ama sizden bir şey istiyorum.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Hazır mısınız?
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Çekiyorum.
Hocam yoruldunuz mu?
Biraz.
Hemen dinleneceğiz ama sizden bir şey istiyorum.
Sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Hazır mısınız?
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Çekiyorum.
Hazır mısınız?
Ne oldu?
Hastaneye gittim İnci Hoca ile Mete'yi görmeye. Ama bir baktım ortalık karışmış. İnci Hoca yok, Mete de yok. İnci Hoca'nın kocası oradaydı. Ortalığı ayağa kaldırmış adam. Beni görünce böyle parmağıyla işaret edip karımın bul kardeşi kaçırdı diye bağırdı. Polis vardı. Bana bir sürü soru sordu. Ben de koşa koşa sana geldim. Ne olacak şimdi? Sen niye gülüyorsun?
Sakin ol. Merak edilecek bir şey yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.